Deneme 1. Deneme. Çin'e gidiyoruz.
Bundan tam
Arkada da çamaşırlar.
2 dakika sonra Çin'deyiz. Veya 1. Hadi Çin'e gidelim hep beraber.
Evet, Eyüp'le gemiye gidiyorum. Çok enteresan.
Ben de gemiye gidiyorum. Yine ikinci olarak bu sefer Pınar geliyor.
<laughs> Bakalım bizi neler bekliyor.
Çin'de görüşmek üzere.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Of.
İnşallah bir şey unutmamışızdır.
Bir şey diyeyim mi? Bu bavulu
Uçağı inşallah alırlar.
uçağa alırlar diye de sen bu bavulu inşallah sürebilirsin.
Biz ne gemiler sürdük, bavulunu süremeyeceğiz.
Şunu koyalım.
Benim montum.
Tam bunları bir üstüne atalım. Sırt çantasını da koyuver.
Ha böyle mi? O gitmiyor ama. Bunu koyalım.
O gitmiyor. Onu atsan daha iyi.
Bunu koyalım.
Da şimdi şurada bir duruversin.
Duruver orada bavul.
Dur.
Anahtar alacağız mı ya? Dur ben koyayım, yolunu keseyim.
Hangi anahtarı?
Taksi.
Alacağız tabii canım. Evin anahtarını. Ben neyle geri döneceğim?
İki tane züber var, onları alsak mı?
Hayır ya, yeter bu kadar.
Gemide züber yok.
Şekeri bıraktık diye de Züber'e dayanmayalım.
Kızım gemide züber yok ona göre.
Reklam.
Hadi gidelim.
Gidiyorum. Hoşça kal evim. Seni çok özleyeceğim. Şu an çok duygusalım. Ayrıca heyecanlıyım. Of, birazcık da stresli olabilirim. Bir şey unutmadım inşallah Allah'ım.
Yok unutmamışızdır aşkım, unuttuysak da 2 ay sonra geriden gelir. Haydi bakalım. Bismillah.
Ay. Biraz değişik hissiyatlar içerisindeyim.
Anahtarı al, sen geleceksin geriye.
Yok ya, benim anahtarım var, şaka yaptım.
O zaman
Evime döneceğim, anahtarımı almadan <laughs> geleyim. 2 valiz, 2 sırt çantası. O zaman görüşürüz. Oo, acayip soğuk havalimanına geldik. Çinçonlar da bu kadar soğuk mu acaba?
Ana, İstanbul'a kış gelmiş kız.
Oh. Gelmiş vallahi ya, bir şey değil mi? Kar yağacak diyorlardı zaten.
Check-in yapalım. Görüşürüz.
Evet. Neyse, uçuş gece. O yüzden ben şimdi kafayı bir koyar <laughs> uyurum. Uçak durduğunda uyanırım. Tart bakayım. Abla tartayım mı?
Benim şu an kaçtır?
O seninki mi?
Benimki
Seninki ağırdır. Koy bakayım.
36. 33.
Tüh, abart.
Kes burayı.
18. <laughs>
Tartı hatalı. Ha şurada. 1.45 Şangay.
Hadi gidelim E ve F.
EF. Hadi gidelim EF'ye o zaman.
Hemen E'deyiz zaten, gel. Şubat'tan bu zamana kaç ay? 6 ay mı geçti? 8 ay.
8, 9 hatta.
9 ay. 9 ay sonra aynı yerdeyiz.
9 ay.
Bu sefer beraber gemiye gidiyoruz.
Beraber gemiye gidiyoruz.
İyi bir 9 ay önce şuradan uğurlamıştı.
Dubai uğurlamış.
Gemiye doğru gidiyoruz. Bakalım bir 10 saatlik uçuş bizi bekliyor.
Şangay yolculuğu başladı.
Hayatımda ilk defa Çin'e gidiyorum.
İlk etap uçak.
Sen gittin mi daha önce?
Gittim. Ama gemiyle gittim. Meksika'dan gitmiştik.
Ben ilk defa gidiyorum. İlk uzun uçuşum olacak. Bakalım. Business değil miyiz ya? Şuradan gidiverseydik.
Maalesef. Ekonomi. Ekonomi.
Ekonomi ekonomi uçalım. Şanghay'a indik.
Geldik. Şanghay'dayız.
10-10,5 saatlik bir yolculuk sonrasında biraz yorgunuz ve bugün gün yüzü göremiyoruz.
Heh.
Dayı çok sinirli bakıyor ya, saatlerdir beklemiş gibi.
Acentamızla buluştuk şimdi. Otele gidiyormuşuz. Yarın sabah gemi.
Bu gece oteldeyiz. O yüzden biraz gezme vaktimiz olacak. Ne kadar temiz kalpliyim. Dedim ki keşke otelde kalsak gittiğimizde.
Sen kalabilirsin. <laughs> Sen ben gelmiyorum diyebilirsin gemiye.
Doğru. Ben gelmiyorum. Ben dönebilirim aslında. Burada birazcık gezdikten sonra.
En free olan sensin şu an. What's your name? What's your name? Your name?
Abi biraz İngilizce bilmiyor da.
My name is Lu Jianxin.
Hu Chenshin. Hu Chenshin. Okay.
Müşenşin.
You are agent or taxi driver? You are agent or taxi driver? Agent, you are agent. Hiç İngilizce bilmiyorlar arkadaş.
Sıfır İngilizce, sıfır İngilizce.
Heh.
Arabayı arıyoruz şimdi ya, şaka gibi.
Arabayı kaybetti Lale ya. Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Dayı bizi almayı unutmaz inşallah. Evet geldik, Nantong'dayız. Odaya yerleştik. Otelde gidip bir şeyler yiyeceğiz. Sabah 7.30'da taksimizi alacak. Gemiye götürecek. Öncesinde bir yemek yiyelim.
Şimdi burada sokak lezzeti tatacak. Bakalım ne var. <clears throat> Al işte bak, sosis.
Bildiğin şiş bizim bunlar ya.
Evet, şiş.
Bildiğin şiş.
Ama ahtapot mu?
Ahtapot var.
Bunlar ne? Bunlar da değişik şeyler var bildiğin.
Bunu bu çorbacı ya. Bir hamburgerci vardı arkada, orası olabilir.
Hamburger, noodle falan da aslında hayır demem.
Başka çok
Ama
yani iyi bir restoran olsa olur da.
yani pek
Çünkü kartımız şey yok yani, nakit yok yanımızda hiç.
anlayabildiğim.
Olabilir bak, burada bir şey biçiyorlar ya. Ekmek de var.
Aynen. Ekmek de var. Menüsü var. Anlayabiliyorsan. Hello.
你好
Do you have menu?
，menu.
Menu.
English menu.
Oh, sorry, we can't.
Ha.
Ha.
But just a Chinese menu.
<laughs> Tamam.
Oh. May I use credit card?
Really?
Credit card, may I use credit card, right?
Kart.
Card.
Credit card? Oh, sorry. <laughs> 刷卡是吗？信用卡吗？Credit card.
Can we pay credit
I have credit card.
Oh, we just use 微信 or just the cash.
card?
Ha, oha.
Only cash.
Only cash.
Or 微信或支付宝。微信、支付宝 is
Ha.
Ha.
okay.
Ha, we don't have.
And cash.
Okay.
Okay.
Sorry.
Okay. Thank you.
Tamam, olmadı kart.
Önce ilk sormuşuz.
Olmadı, kart geçmiyormuş.
Ya biz hamburger yiyelim.
Hamburger yiyelim inşallah kart geçiyor.
Ama şu şişleri merak ettim ya. Şey şiş vardı. Ahtapot şiş. Yani çok anlamadım hangi et olduğunu ama.
Ne? Kanat var. Ahtapot vardı. Patates vardı.
Sosis vardı.
Sosis vardı. Tamam, çok da garip şeyler yok.
<coughs> Şu motorlar çok güzel ya.
Ya evet bak, hem üstünü kapatmış böyle yağmurdan.
Hop.
Hem de battaniye yorgan giyiyorlar böyle, çok güzel. Dışarıda noodle yeme hayalimiz yalan oldu. Hiçbir yerde kredi kartı geçmiyormuş çünkü burada. Öyle olunca geldik otelde resepsiyona sorduk, dedik böyle böyle durum. Ne yapacağız?
Şaka gibi ya.
Dediler onlar da sizin şirket dediler bir kısmını ödüyor. Buraya söyleyin. Şimdi otele söyledik, getirecekler bakalım, ararlar bizi. Nasip değilmiş.
Hiçbir yerde kredi kartı geçmiyor, şaka gibi ya.
Evet bakalım.
Bizde de yuan olmadığı için. Çin yuanı.
Sabah da erken kalkacağız. Gemiye gideceğiz bakalım.
Evet. Noodle yemedik.
Sizin aşçı yapar belki.
Aşçı döner yapmış bugün. Yemedim.
Tavuk döner yapmış.
Tavuk döner yapmış.
Görüyor musun?
Ne aşçılar var.
Evet be. Yarın gemi maceramız başlıyor. Şimdilik biraz heyecan var ama ben şey değil. Henüz gemi falan görmediğim için çok garip gelmiyor. <laughs> Normal yurt dışına gelmiş gibiyiz şu an. O zaman görüşmek üzere.
Ne olabilir ki senle yan yana?
Şimdi immigration'a geldik. Burada valizlere bakıp ondan sonrasında gemiye geçiş işlemleri yapılacak. Thank you. Ben şey sanıyordum. Immigration'da aslında Şeyde, neydi orası?
Immigration.
Yok. Ay tersanede, tersanede sanıyordum.
Dry dock.
Ama burada öyle değilmiş. Sen şu çantayı alır mısın? Göçmenlik bürosu. Valizlere bakacaklar. Sonra buradan tekrardan tersaneye gideceğiz. Evet evet.
Burada izin vermeyebilirler hatta.
Şimdi kapatıyorum. İzin vermeyebilirler. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın. İşlemler halloldu. Şimdi gemiye gidiyoruz artık. Bakalım son durak mı? Daha var mı başka bir şey?
Immigration'dan geçtik. Yok artık ya, direkt gemi. Immigration'dan da geçtik. Bitti işlemler. Sırada gemi var.
Birlikte her an, hep yan yana. Biriktiriyoruz anıları yavaşça. Ne olabilir ki senle?
So you are 24 sailing.
24.
Tersaneye geldik şu anda. Gemi hemen arkada, arada, önünde bir gemi varmış.
Arada.
Gemiden gemiye geçiş yapacağız.
Hadi bakalım.
Bu bilgi de Eyüp için. Bavulları o taşıyacak çünkü. Hadi bakalım gidiyoruz. Gemi hemen şu önümüzdeki geminin arkasında. Şurada merdivenden çıkıp, şuradaki merdivenden çıkıp arkadaki gemiye geçeceğiz. Eyüp heyecanlı mısın?
Bende heyecan yok ya. Sen de?
Bende de şu an yok. İlginç ama yok yani. Ben yıllardır yaptığımız iş bu bizim, biliyorsun. Kamarotluk zor bir meslek.
Her sektörde varız. Her masada varız.
Şimdi ilk gemiye çıkışımızı yapıyoruz demirden. Canım kocam iki kere <laughs> in çık yapacak şimdi. <laughs> Valizleri. Kocam da kocam.
Asansör olsaymış iyiymiş. Asansör niye yok arkadaş ve dar.
Evet ya, asansör.
Kimlere göre?
Ah, şimdi gidelim bakalım. Dar dar merdivenler. Bu ilk gemi. Eyüp geliyor. Bu ilk gemi ama bizim gemimiz şu arkadaki gemi. Şu beyaz gözüken yer. Oraya geçeceğiz. Bilmiyorum nasıl geçeceğiz. Kamarot olmak çok zor. Size bunun tüm detaylarını <laughs> anlatacağım. Gemiden gemiye geçiş yapıyoruz ya. Bir insan hayatında kaç kere gemiden gemiye geçer ki zaten? Ben sana dedim bu kadar çok eşya alma diye.
Çantamda.
Dedin her şeyi alalım alalım.
Evet aşkım, evet.
Yani şuradan atıverseydin, şuradan bak Türk mantığı. Daha iyi değil mi? Şuradan atıver ya arkaya.
Geçtim artık ya.
Hay Allah. Hayır, ben dedim o kadar eşya alma diye. Yok dedi nevresim takımı alacağım. Yok dedi sıcak su battaniyesi, sıcak su torbamı alacağım. Yok efendim elektrikli battaniye alalım, ben üşürüm. Hadi gidelim, tamam. Şuradan. Neyse bunu sen alttan bana veriver bari. Heh. Tamam. Sağ ol. Gemiden gemiye geçiş. Ay ay. Onu buradan geçirdim. Şimdi diğer gemiye geçiş yapıyoruz. Yani kendi gemimize. O da hemen şu arkadaki kırmızı gemi. Bakımlı olan, temiz olan. Şimdilik bu kadar. Bu videoyu burada kapatıyorum. Geri kalan tüm videoları, çekimleri sonraki videolarda yapacağım.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.
Dünya bizimle.